Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte Türkiye Macaristan maçını top sektirerek belirleyeceğiz. Bakalım Türkiye kaç top gitti. Arkadaşlar, top oraya geliyor da ben şu telefonu alacağım çünkü ben size kapatıp söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, Türkiye 7 çıktı. Bakalım Macaristan'ı kaç defa sektireceğiz. Bu arada ben çok sektiremiyorum. Ona bağlı. Bazen çok sektiriyorum. Ama şimdi bunda çok abartılı olmasın diye şey. Macaristan 3. Türkiye'miz böylelikle maçı 7-3 alıyor. Tabii ki böyle bir şey olmaz da. Hayırlısı olsun bakalım. Görüşürüz yarın.